Hayatın içinden, her telden, T V'den herkese selamlar. Arkadaşlar bugün elimizde şöyle üç adet ürünümüz var. Hatta iki adet ürünümüz var. Bunu bunun üstünde göndermişler. Bunların tanıtımını yapacağız. İlk ürünümüz şöyle bir mousepad. Padimizin rahatça hareket etmesi için bir pad göndermişler. Şu şekilde. Evet. Çok güzel. Bu tarafı da ayrıca gidip gelmiyor. Kaygan değil. Bu tarafı da çok güzel. Şöyle bir pad var. Hemen ardından Everest'in şöyle açayım. Kablosuz mouse klavye seti deniyor buna. Şu şekilde. Hemen çıkarıyoruz. Evet, bakın mouse'umuz bu şekilde. Kablosuz. Hemen arkasındaki şu şekil Bluetooth adaptörümüzü bilgisayarımıza takıyoruz ve buraya da bir adet pilimizi takıyoruz. Böylece bilgisayara bağlanmış oluyor. Aynı şey klavyemiz için de geçerli. Hemen çıkaralım klavyemizi. Klavyemizin de görünüşü bu şekilde. Tuşları gayet güzel, hassas. Kullanım açısından da gayet güzel. Bu şekil bize doğru bakması için ayaklar var. Bu da yine aynı şekilde pille çalışıyor. Bu küçük pil de buna ait. Evet, bu şekilde. Buraya takıyoruz. Bu bir set. Artık kablo derdi olmadan şu şekilde kablosuz mouse klavye setimiz bu şekildeydi. Hemen bir de şuna bakalım. Bu kağıt neymiş? Kullanıcının değil. Evet, kullanma kılavuzu ve en sonunda garanti üreticisi falan yazıyor. Bu şekildeydi bu da. İkinci ürünümüz şöyle bir monitör. L E D Backlight Lenovo'nun. Hemen açalım. Şu şekilde açılıyor. Bakın E sınıfı gayet enerji tüketimi açısından gayet güzel. Biliyorsunuz bu E, e, günümüzdeki yeni değiştirilen etiket sistemine göre A ya da B oluyor. Şu şekilde Avrupa standartlarına geçtik. Artık A plus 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 yok artık. Şu şekil oluyor etiketlemesi. Yani enerji tüketimi, güç tüketimi bayağı bir azmış. İlk açılışta bizi bunlar bekliyor. Şöyle bakalım neymiş. Lenovo'nun, evet dediğim gibi E sınıfı. Kullanma kılavuzu. Türkçe büyük ihtimalle en arkadadır yine. Bakalım. Evet. Bakın garanti hizmetlerinden falan bahsediyor. Şu şekilde Lenovo'nun kurulumu.
Evet. Bu kılavuz da bize kurulumu nasıl yapacağımızı anlatıyor. Bu yönergeleri okuyup yapmak lazım. Bu neymiş? Evet. Kullanıcı kılavuzu bu da. Kullanıcı kılavuzumuz bu şekilde.
Hadi.
Evet. Şu da bilgisayarla, yani kasayla bağlantı kablomuzu, bağlantıyı sağlayacak olan kablomuz H D M I. H D M I kablomuz bu. Evet, bu güç kablomuz iki yüz yirmi I C akımı taşıyacak kablomuz. Bu onun ayağı. Şöyle çıkaralım. Bayağı da ağır bir şeymiş. Sağlam, güzel bir şeye benziyor. Evet, bu şekil. Hemen buna bakalım. Evet. Bu da gayet güzel. Şu şekil. Bu herhalde bu şekil buraya geçecek. Şu şekil vidası var. Sabitlemesi var. Bunu da monitöre bağlayacağız. Bunlar da dursun. Evet, işte ürünümüzün kendisi de burada. Yavaşça çıkaralım kırmadan. Evet. Lenovo marka ekranımız. Şöyle göstereyim size. Açma kapama düğmeleri, renk düğmeleri falan hepsi ayar düğmeleri burada. Şu ön panelde. Çok kullanışlı. Hemen arkasını çeviriyoruz. Hemen Lenovo'nun yazısı burada var. iki yüz yirmi I C akımımızın giriş yeri, V G A kablomuzun giriş yeri, şurada H D M I giriş yeri, şurada da büyük ihtimalle ses çıkışlarımız mevcut. Ses girişlerimiz mevcut. Ve özellikleri şu şekilde. Bunun da aynı şekilde buraya bağlantısı yapılıyor ve bu da şu şekil yere koyuluyor. Evet, gayet şu şekil, pardon. Gayet kullanışlı, güzel bir şey. Evet, bağlantısını başka bir videoda gösteririz inşallah. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.